Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün yanımızda bir Golf sekiz var. Cam silecek suyu göstergesi yandı. O onu nasıl gideririz? Bu bir arıza mıdır? Onu anlatacağım. Önce içinde gösterelim yanan yüzeyi. Gelin. Şimdi bir motoru çalıştırıyoruz. Şurada. Şimdi çıkacak. Evet. Çıkmadı. Heh, çıktı. Lütfen silecek suyunu doldurun uyarısı var. Ve silecek suyu şey yanıyor.
Hı hı.
Bunu nasıl gideririz? Öncelikle silecek suyunu doldurmamız lazım basitçe. Ön kaputu nereden açıyoruz onu gösterelim. Şuradan geliyoruz. Ön kaputu burada hafifçe çekiyoruz. Bakın orada zaten kaputun açılma sesi de geldi. Şimdi bunu kaldırmaya çalıştığımızda kalkmayacak. Çünkü şurada bir mandalı var. Tam şu ortada. Bu mandaldan çekmemiz gerekiyor. Ee, ne yazık ki Volkswagen Golf sekizde bunu amortisörlü yapmamış. O yüzden ee, şu aparatla bunu sabitliyoruz. Çok da güvenmeyin buna. Çünkü çok emanet bir araç. Şöyle mi? Bu kesinlikle böyle ama çok da güvenmeyin. Tamam. Şimdi silecek suyu valfi burada. Biraz yakınlaşalım, şunu gösterelim. Silecek suyu dolduracağımız yeri açıyoruz. Buraya e, isterseniz normal şaşal su da koyabilirsiniz tabii ki ama biz e, Migros'tan bunu ne kadar aldık? on sekiz on dokuz lira civarında aldık. E, şu an bugün on beş Temmuz iki bin yirmi iki, onu da söyleyelim. İleride zamlanır, ucuzlar. Kırmızıları suyla seyreltmenize gerek yok. E, sinek böcek temizleyici oto cam suyu diyor. Mavi olursa mavi cam sularını suyla seyreltmeniz iyi olabilir ama dediğim gibi kesinlikle şaşal kullanın. Diğer türlü kireçle bu hazneye zarar verebilirsiniz. O antifriz dökmek zorunda kalabilirsiniz. Bunu şarıl şurul dökebilirsiniz abi. Hiç sorun olmaz. Bunu açıyoruz. Şuradan açıyoruz. Açtık arkadaşlar. Şimdi bunu yavaşça haznenin içine boşaltıyoruz. Nasıl? İyi mi? Biraz daha yarısını falan boşaltacağım. Bir deneyeceğim. Kapattık. Şimdi bunu da kapatalım. Bunu çok yukarıdan bırakmayın çünkü direkt amortisör olmak için gidiyor. Şöyle iyi.
Şimdi tekrar gaza basıyoruz arkadaşlar. Bakalım. Cam da çok pis olmuş zaten. Baksana. Mahvolmuş. Biraz kısalım. Hala yanıyor uyarı. Bir gaza basalım. Demek ki daha tam dolmamış. Şu an bakın yeni yeni atıyor. Bayağı da güçlü bir su emiyor. Biraz daha dolduracağız. Ama genel olarak bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.